Nokul. Mis kokulu nokul yapıyoruz. Çok meşhur Isparta'da olmazsa olmaz. Isparta mutfağından nokul. Hamuru için 5 bardak un, 1 bardak süt, 1 adet yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. İç malzemesi: 1,5 tatlı kaşığı nokul tozu, 1 su bardağı tahin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı ceviz, 1 çay bardağı susam. İnanılmaz güzel olmuş hamurun. Yani az önce ikimiz de gördük.
Çok güzel.
Onu mu alayım hemen?
Evet, onu alalım.
Hadi sen onu ver bize oradan.
Hı hı. İçimizi cevizi döveceğiz.
Biz ne yapalım? Tamam.
Tahin hazırlayacağız.
Şöyle gösterelim. İşte. Böyle terliyor ya, bir şey olmaz mı?
Hayır, hayır, olmaz. Yok.
Tamam.
Şimdi yağlayarak açacağız onu. Bunun malzemesi ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor.
Şöyle 1,5 bardak kadar diyelim o zaman.
Aha.
Ben şöyle yayıp
Evet.
şöyle yapıyorum. Yaptım bile.
Böyle olursa yağı da içinde kalıyor cevizin. Lezzeti de gitmemiş oluyor.
Okey. Hop.
Şimdi bir yemek tabağına tahin istiyorum.
Tahin.
Sıvı yağ istiyorum. Ve getirdiğim nokul tozundan koyacağız.
Oh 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 oh. Bak. Bak.
Nursel Hanım, kahveniz geldi.
Nursel Hanım. Bak sen. Hanım mı olduk?
Teşekkür ederiz.
Öyle. <laughs> Dördüncü kime? Dur ben almadım ya. Dördüncü kime?
Bana.
<laughs> Hiç afiyet olsun. <laughs> Şimdi evet, ben bu işlemi hatırlıyorum. Tahinini sıvı yağıyla akışkan olana kadar açacaksın.
Evet. Hamurun üstüne sürülmesi kolay olsun diye.
Aynen. Bu da Nurten ablamın bulamam zannedip ta Ispartalardan getirdiği nokul tozu.
Tozu.
İçinde
Tarçın, yeni bahar, karanfil ve gül yaprağı.
aynısını aktardan karıştırtabilirsiniz. Belki hazır bile vardır.
Evet.
Gerçekten bunu deneyin. Pişerkenki kokusunu şu anda hayal edin ve deneyin benim için. Böyle bir koku yok. Hı? Bak karanfil çok yoğun geldi.
Evet.
Şahane. Bu süt falan yapar ha.
Ki, tabii kesinlikle.
Emzikli kadınlara.
Tarçın da zaten öyle bir özelliği var.
Evet.
Şimdi bir tatlı kaşığı koyduk.
Bir bardak tahin. Ben şöyle söyleyeyim. Bir su bardağı tahin, bir çay bardağı sıvı yağ. Ama gerçekten bütün tahinler farklı oluyor, koyu oluyor. Bizimki o kadar koyu değil, daha cıvık. O yüzden bize yeterli geldi.
Nokul tozu.
Nokul tozu ne kadar koydun?
1,5 tatlı kaşığı koydum. Evet, bu hazır. Şimdi merdane ile açacağız. Açarken de yağ kullanacağız. Tepsimize de yağ koyacağız. Bu birazcık yumuşak olabilmesi için yağının bol olması lazım.
Evet.
Tepsimizde de yağ olsun.
En sevdiğim vıcık vıcık hamurla oynayayım. <laughs>
Nokulu çok çeşitli yapanlar var. Peynirli yapanlar, peynirli soğanlı, kuru soğanlı, pekmezli yapanlar. En revaçta olanlar bu. Haşhaşlı yapanlar.
Haşhaşlı da çok seviyorum, tahinli de çok seviyorum. Öyle peynirli falan, yani böyle poğaça gibi oluyor. Evet, alayım sazı elime. Ne yaptın? Bakayım, yap bakayım. Çok havalı. Çok tatlı. Bayıldım.
Havalı nokul.
Ay, bu daha kabaracak böyle. Mis kokulu Isparta. Aynı nokulun içinde de var gül yaprağı.
Evet.
Hemen hemen her şeyde kullanıyorlar zaten gülü. Reçelde, şurupta, bu tozda da olduğu gibi.
Gül suyu, hani böyle çok pahalı tonikler almanıza gerek yok. Ben bunu bizzat kullanan biriyim. Çok güzel tonik değil mi?
Kesinlikle, evet.
Makyaj sonrası temizliyorsunuz ya cildinizi.
Çok. Pırıl pırıl oluyor.
Ve tonikle silerseniz hani çok daha iyi oluyor ya. Alın size gerçeğini bulursanız gül suyu inanılmaz faydalı.
Natürel. Hı hı.
Bu da hazır.
Çok tatlı oldular ya.
Fırınımızı açalım.
Tamam.
Bunu da susamlarını yaptıktan sonra fırına koyacağız.
Var mı sizin güzel tarifleriniz? Nursel'in mutfağında yapmak istemez misiniz? Show TV'nin ana sayfasından Nursel'in mutfağını buluyorsunuz. Oradan başvuru formunu dolduruyorsunuz ve güzel güzel tarifler paylaşıyoruz. Şimdi 2-3 kaşık sıcak su koyduk. Küçük bir çay bardağı susamı onun içine döktük. Hani normalde kavururuz ya kokusu çıksın diye.
Evet.
Şu anda onu istemiyoruz da hafif şişsin istiyoruz.
Hafif şişsin çünkü çok susam yapacağımız için yenirken o susamlar dökülmesin diye bu az suyla yaptığımız şey susamı nokula yapıştıracak.
Evet, fırının hazır.
Nursel'cim fırına koyalım.
Haydi bakalım. İnşallah güzel kabarır.